Ada ve Muhammed Doruk halının şeklini çıkarıyorlar. Değil mi?
Hı hı.
Sizi ben de çekiyorum.
Evet sen hadi çıkar sen de sevgili be. Ben de çıkarayım.
Hı hı.
Ben yapmaya başladım, yapıyorum.
Evet, çok güzel oluyor.
Benim sayayım da böyle olması lazım.
Hı hı.
Sayım da şöyle git.
Acaba Lego bütün şekli yapmaya yetecek mi?
Evet, yok o. Bak mavi nasıl var? Ben görmüşsün bunu. O da beyazı en solda, onu da koyacağım.
Evet.
Maviyi en solda koyarız. Eyvah da bir ben de bayağı yaptım.
Bir ses geldi.
Hadi beyaz sayıyı ayayım. İlk önce beyaz sayıda yapayım.
Karışık da yapabilirsiniz, fark etmez.
Evet, karışık da yapacağım ben.
Şimdi oraya tamamlayınca Elif Ada sen bu tarafı yap. Doruk sen de bu tarafa devam et.
İlk ada. He, bu kalkma oluyor.
Tamam. Elif, evet, Elif Ada kalbe benzedi. Elif Ada sen o taraftan devam et. Doruk sen de bu taraftan devam et. Yine şu başta buluşun ortada. Orada buluşun.
Evet, o da burası. Karışık da yapayım.
Evet. Halımızın şeklini çıkartıyoruz Legolarla. Güzel oluyor.
Bak karışık yapıyorum.
Hı hı.
Nasıl da karışık oluyor? Güzel bir yer o.
Fark etmez, istediğiniz gibi yapın.
Ya çok güzel yeter. Bu üç yek.
Hı hı.
Bu dört yek. Çok güzel oluyor bu. Atama yok yemiş yapmayı dedim yani. Eyvah da benim ki. Eyvah da. Benim ki yok yerim taya çok. Eyvah da senin bir tane ne kadar yok çıkardı eyvah diye.
Bir tane.
Bir tane.
Şunu dağıtıp ondan devam edersiniz. Kuleyi dağıtırsınız.
Yok orayı dağıtmayacağım ben.
Ama o zaman halının şeklini çıkartamayız ki.
Niye?
Elif hadi al kızım oradan sarı legolardan. Al aşkım.
Ayabilirsin.
Bak alabilirsin. Başka kırmızı kalmamış aşkım. Doruk şu herhalde şu arada az bir şey kırmızı görünüyor ya, onu da Elif Ada'ya versene, galiba onu istiyor.
Peki.
Kulenin arasında, kulenin.
Küçük mü?
Evet, o ikili kırmızı onlar. Küçük kırmızı kalmadı. Onlar ikili kırmızı.
Ama iki gemisi aynı.
Ama kuleyi dağıtmamız lazım, yoksa halıyı bitiremeyiz.
İlk önce bunlar bitsin.
Tamam.
İyi da bunlar bitirse sana ya vereyim. Şunlar bitirse az kalmış zaten.
Tamam Elif Ada 2 dakika bekle, hem de sen dinlen. Doruk hemen onu bitirsin, sonra birlikte kuleyi dağıtın, sonra onlarla tekrar yapın. Devamını da ikili legolarla yaparsınız.
Bak iki de ya.
Tekliler halının yarısına yetti.
Evet, 12 de var şurada. Artık iki var olmuş.
Hı. Hadi Doruk dağıt artık, Elif'e de ver. Elif Ada bekle aşkım, Doruk sana da verecek şimdi.
İki yokuları da yapayım. İki yer de bayağı büyükler.
Tamam, şimdi ikilileri dağıt. Tekrar Elif de devam etsin anneciğim. Hadi Doruk dağıt ve Elif Ada'yı çağır.
Karşı okuyamadım. Sadece su kadar oku var. Şimdi okuyamadım. Ya yapar mısın yardım ye?
Yaparız.
Sen yaparsın yardım.
Hadi yap da ben sizi video çekiyorum. Videomuz yarım kalmasın. Elif Ada gel aşkım. Doruk dağıtıyor. Hadi devam et aşkım. Geç oradan. Düşme sakın. Hadi bak dağıtıyor. İstediğin her rengi kullanabilirsin.
Evet bak. En büyük oklar da var.
Evet. Hadi halının şeklini çıkart.
Bana alsın.
Alayım aşkım. Hadi halının şeklini çıkartmaya devam edin.
İyi da bak ne kadar çok. Hadi dağıtmama yardım et. İlk önce dağıtacağız. Hadi ben maviye derdim. Sen şunları dağıt, ben de maviye derdim.
Hey, mama burada. Yes, ben. Evet, ne sesi? Aa, aslında ben de
Ben büyük ayı yapacağım.
Ne sesi ben sesi?
İşe yaramış yapmam.
Evet, büyüklerle daha hızlı ilerliyor.
Hı?
Büyüklerle daha hızlı ilerliyor yol.
Evet. Evet de bak büyük yokular da var.
Bir de ben de kırmızı.
Elif Ada önce kırmızıları bitirmek istiyor galiba. Sonra başka renklere geçecek.
Evet. Evet, ilk önce gümüşe bilebilirsin. Evet, ben onun hissi veriyorum gümüşe gümüşe.
Hı hı. Doruk'cum bugün çok akıllı. Aferin oğluma.
Yasin, az kaldı benim bitirmeme bir yerim.
Hı. Evet.
Az suda bir boşluk kalmış.
Sen Elif'ten önce kendi tarafını bitirirsen Elif'in tarafına da yardım edersin.
Hı hı.
Ben sana iyi vakti geldi tavadımı bitireceğim.
Aslında bitiremezsin. Aslında bitiremezsin. Yok. Sen sade kalsın bak.
Hı?
Sen sade kalsın. Bak beyaz var. Bir şey ki ben beyaz sade kaldı.
Hı.
Elif Ada yanlış gittin kızım.
Ne?
Bak çizgiyi açtın. Doruk düzeltsene, Elif Ada çizgiyi açtı.
Çiçeği mi?
Evet bükeceksin. Ha evet Elif Ada.
Çiçeği açtı.
Ha evet bak şimdi oldu aşkım.
Baş kaldı. Bir çok istemiyor. Bir çok.
Halının şekli galiba bitmek üzere. Orayı bitirince Lego artarsa şu en ortadaki yeri de çıkartın şeklini. Çiçeklinin etrafından.
Hey baksana.
Evet halının şekli bitti. Başardınız. Evet başardınız.
Ha, 60.
Aferin. Sarılın. Sarılın bakalım başardınız.
Ya başka bir yer yapayım mı?
O artan legolarla da şu çiçekli kısmı yap Doruk.
Baksana ki.
Çiçek mi?
Evet.
Dur bak. Tadı bak.
Artan legolarla da çiçekli kısmı yap.
Çiçek. Ya bak bir yol yapıyorum.
Orayı dememiştim. Orayı demedim. Orayı yetmez. Bak en orta kısmı. En orta kısmın çiçeklerini.
İşte böyle olsun. Böyle.
Tamam orayı yap o zaman.
Böyle bir yol olsun. Yol olsun.
Tamam. Halının şeklini Zeynep çok şaşıracak bunu görünce. Elif Ada'yla Doruk yaptı diyeceğiz.
Böyle bir kapı daha olsun. Kapı olsun böyle.
Evet güzel olur. Aa evet orayı ortadan bölün. O taraf Elif'in alanı olsun. Bu taraf senin alanın.
Ben de ben şey yapıyorsun.
Öyle yapın.
Artık onu yap.
Yok. Beyaz bir tamam. Ben öyle.
Beyaz. İlk önce ben maviye gideceğim.
Hey. Hey, beyaz sayfa değil Doruk. Doruk.
Burası alayım gari.
Bir, iki, üç.
Evet da. Ya ben sigorta hayatımda yok var mı?
Bir bakın var mı?
Bu yayın kalmasın. Böyle olsun yayın kalmasın.
Lego arabası koy bari yarım kalıyorsa.
Ama yok arabası kapanmaz şimdi.
Ha, o zaman biraz aralıklı bırak Legoları ya yetişsin, sığsın. Hafif aralarına boşluk bırak. O mavi dizdiğin Legoların. Hafif, hafif aç.
Bakalım nasıl
O zaman olur bence. Şekli çıkardınız, bitirdiniz.
olmadı.
Bitmiş. Hadi görüşürüz. Bay bay yap Doruk.
İşte görüşürüz.
Videoyu kapat.
Bye bye. Hoşça kal.
Hoşça kalın. Videomuzu kapatıyoruz değil mi? Halının şeklini çıkardınız.
<laughs>